Ne yapıyorsun?
Söyle bakayım. Senin telefonu mu almak istiyorsun? Ha?
Ay ne kadar güzel poz veriyorlar.
Söyle bakayım. Ha. Oğlumun kardeşi.
Efendim.
Oğlumun kardeşi.
Efendim.
Aslan oğlumun kardeşi. Ne var?
Efendim.
Ha.
Telefonu alacağım. Telefonu alacağım. Hı? Çok tatlı bebek ya. Ne bebek?
Sen de tatlısın oğlum.
Sen de tatlısın oğlum.
Sen benim canımsın canım.
Sen benim canımsın, canımsın.
Seni yerim ben.
Seni yerim ben.
Ham ederim.
Ama dedim.
Aslanım benim.
Aslanım benim.
Seni çok seviyorum oğlum.
Seni çok seviyorum Canım.
Canım. Bir tanem.
Bir tane.
Ben seni çok özledim biliyor musun? Biliyor musun?
Seni çok özledim biliyor musun?
Ben biliyorum seni ben özlediğini. Ben de seni özledim.
Özledim. Ben de seni özledim.
Ha.
Telefon çok yaklaştır bir onu. Yaklaştır, yaklaştır. Getir, getir. Bayağı getir, getir. Biraz.
Olmuyor, fazla olmuyor. O, o zaman Tuna görünmez. Ha.
Al bebeğim telefonu al. Hadi al.